30 Mart yerel seçimleri yaklaşıyor. Bizler de İstanbul TimesTV ekibi olarak Beylikdüzü halkına yarın seçim olmuş olsa oyunuzu kime verirsiniz diye soruyoruz. Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Kürdüm ben, Kürt Partisi'ne veririm. Evet.
Teşekkürler.
AK Parti'ye.
Peki neden AK Parti?
Çünkü memlekete hizmet eden yegane parti odur.
Kime veririm? CHP'ye veririm.
Peki neden CHP?
Ona veririm. Çünkü bilmiyorum. <laughs>
Beylikdüzü'nde yarın seçim olmuş olsa oyunuzu kime verirsiniz?
AK Parti'ye, çünkü hizmet için AK Parti.
%80 AK Parti.
Peki neden AK Parti iktidarda olsun?
O Türkiye'yi her borçtan, her bokluktan kurtardı.
Şu ana kadar AK Parti'ye veriyordum ama şu andan sonra kesinlikle vermem.
Partisi'ne vereceğim. Cumhuriyet Halk Partisi.
Peki neden?
He?
Neden?
Bunları gördük işte ne olduklarını.
Beylikdüzü'nde yarın seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Ben kime vereceğim? Ben CHP vereceğim. Nedeni ortadadır. Şimdi biraz sadece ben değil, bireysel olarak soruyorum ara sıra. Yusuf Uzun'da kimse memnun değildir. Ama İmamoğlu içime veririm.
AK Parti. Çalışmalarından dolayı.
Peki AK Parti'ye vereceğiz.
Peki niye AK Parti?
Bizim partimiz.
Kararsızım diyorum yani.
Yarın seçim olmuş olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Oyumu Recep Tayyip Erdoğan'la Yusuf Uzun'a.
Peki neden?
Çalışan insanları inkar etmemek lazım. Bugüne kadar gelen iktidarlar ne yaptı affedersiniz. Ama bunlar elhamdülillah yani iyi şekilde çalışıp iyi şekilde bir şeyler veriyorlar Türkiye'ye.
Kullanın bilmiyorum ki Halk Partisi'ne kullanacağım.
AK Parti. Peki neden AK Parti?
Eskiden beri alışkın olduğum için bu parti seviyorum ama bak ondan.
Peki, teşekkür ederim. Beylikdüzü'nde yarın seçim olmuş olsa oyunuzu kime verirsiniz?
AK Parti'ye veririm. Çünkü şu anda memleket için yaptığı hizmetler belli. Onun dışında bir alternatif görmüyorum. O yüzden her şeyinden memnunum. Allah razı olsun ondan diyorum.
AK Parti, AK Parti.
AK Parti.
Peki neden AK Parti?
Nedeni yok yani, başarılı. Başarılı buluyorum. Fikir görüşlerimiz tutuyor.
AK Parti'ye.
Peki neden AK Parti?
Memnun olduğumuzdan.
CHP'ye veririm. Çünkü bunlar cumhuriyetçi değildi ondan. AK Parti verir.
Peki neden AK Parti?
Başbakanı çalışıyor, seviyoruz, maneviyatçı. Adam yatağında yatmıyor, koşturuyor.
Yusuf Uzun'a.
AKP veririm. Onlar çalışıyor çünkü.
Ben MHP'ye veririm.
Peki neden MHP?
Biz MHP'liyiz şu ailecek.
AK Parti'ye veriyorum.
Ben de CHP'ye verirdim. Cumhuriyet Halk Partisi'ne verirdim. Yani onun daha doğru dürüst bir şekilde yöneteceğini ülkeyi öyle tahmin ediyorum.
Söyleyemem, kusura bakmayın.
Size kalsın. Teşekkürler. Beylikdüzü'nde yarın seçim olmuş olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin adaylığını kim koymuş ona vereceğim.
Bütün samimiyetimle söylüyorum, ben hiçbir politikacıya artık bundan sonra güvenecek bir durumda değilim ve hiçbirine vermem. Yırtar atarım. Neden diyeceksiniz? Çünkü gidişat benim hiç hoşuma gitmiyor. Dövüşten, kavgadan, birbirlerini suçlamaktan, birbirlerine nefret içerisine bakarak bir politika gütmekte başka bir şey bilmiyorlar. Avrupa böyle değil. Avrupa Parlamentosu'nda 36 tane aktif parlamenter var, çeşitli partilere dahil. Memleket faydasına olan yerlerde hepsi birlik ve beraberlik içerisinde olmasını becerebiliyorlar. Bizde maalesef bu yok. Onun için kimseye vermiyorum.
Yarın seçim olmuş olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Bize haşhaşi diyenlere, serseri diyenlere, terörist diyenlere, analarımıza, bacılarımıza, o diyenlere vermeyeceğim oyumu. Diğer bütün partiler bu ülkenin insanlarıdır. Hepsini seviyoruz ama bu nefret söylemleri bizim canımızı yakıyor. Biz de gazi şehit çocuklarıyız. Biz de bu vatan için canımızı veririz, gözümüzü kırpmadan ama Başbakanlara rica ediyoruz biraz üslubunu düzelsin. Yazıktır, günahtır. Yani annelerimize, bacılarımıza terörist diyorlar. Bu genelleme yapılmamasını istiyoruz. Suçlu kimse onlar tespit edilsin.
CHP'ye veririm.
Peki neden CHP?
Çünkü bunlar cumhuriyetçi değildi ondan.
Beylikdüzü'nde yarın seçim olmuş olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Yusuf Uzun'u.
Peki neden Yusuf Bey?
Ya Yusuf Uzun geldi, buraların yollarını, mollarını, parklarını yapan oydu yani. Onun için Yusuf Uzun'a. Bundan iyisini bulursak ondan sonra düşünülür.
AK Parti'ye ver.
Peki neden AK Parti iktidarda olsun?
AK Parti'nin çalışmaları hoşuma gidiyor. Çünkü CHP döneminde ben çok sıkıntı çektim şahsım olarak. Yaşım da 80, 68. Ben bir şişe gaz yağı için bir gün sıra beklediğim olmuştur.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Onun bunlar gitmesi için, AK Parti'nin gitmesi için.
Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
AK Parti'ye veririm.
Neden peki?
Ya şu anda Türkiye'de hani en sağlam parti o yani. Şu anda hani İstanbul'da veya Türkiye'de çalışan parti o.
Belli değil. Şimdilik bir şey söylemiyorum.
Teşekkürler.
AKP.
CHP.
Peki neden CHP?
Yıllardan beri ona veriyoruz.
Alışagelmişlik var yani.
Yani bir sürü şey var.
Vallahi biz AK Partiliyiz.
Peki neden AK Parti? Neden iktidarda olsun?
Vallahi biz bilmiyoruz. Biz ya anlamadım ki, biz bir AK Parti'yi seviyoruz.
Sevdiğiniz için yani.
Evet.
Peki teşekkürler. Seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
AK Parti'ye her türlü hizmetleri olduğu için.
Ben kime veririm? Ben CHP'ye veririm. İyi ama görmüyor mu Türkiye'nin halini? İzliyor musunuz Türkiye'nin halini? Hemen ne durumda olduğumuzu görüyor musunuz? Yazık günah değil mi bize? Tayyip Erdoğan'ı bu milletin %35'i, %40'ı ya da %50'si neyse destekledi getirdi. Peki Tayyip Erdoğan Türkiye Cumhuriyeti'ne bunu mu yapması lazım?
Beylikdüzü'nde yarın seçim olmuş olsa oyunuzu kime vereceksiniz?
CHP.
Peki neden CHP?
Onu daha iyi görüyor. Onu daha iyi görüyor.
Peki, teşekkür.
AK Parti zaten yedi, Türkiye'yi yedi.